1988 yılında İstanbul'da doğdum ve üniversite hayatım İstanbul Kültür Üniversitesi Bahçeşehir Üniversitesi'nden sonra MBA Master'ı yaptım. İstanbul Kültür Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklam bölümünde okudum. Sonrasında MBA Master'ımda da işletme ağırlıklı olarak gerçekleştirdim. Tabii okul hayatımla birlikte iş hayatımla birlikte yürüttüm. Çünkü bir aile şirketimiz vardı. 43 yıllık bir aile şirketimiz var ve 7 yaşından beri orada çalışmaktayım. 7 yaşında üretimden paketlemeye birçok bölümle başladım aslında. Üretimle başladım. Paketlemeyle devam ettim ve daha sonrasında muhasebe, fatura, lojistik, ihracat departmanları olmak üzere birçok departmanda görev aldım. Şu anda ise yönetici pozisyonundayım Reis Gıda'da. Bir aile şirketiyiz dediğim gibi. Aile şirketleri evet şu an ikinci kuşağız. Babam Mehmet Reis tarafından kuruldu Reis Gıda ve şu anda ikinci kuşak olarak Nilay Reis Göktürk ve ben birlikte görev alıyoruz ve yönetimimizde bir de annem Meral Reis var. Bir dönem gazetecilik sektöründe bulundum. Ekonomi muhabiri olarak görev yaptım. Ancak olmak istediğim yer her zaman aile şirketimizdi. Çünkü işimi severek yapıyordum. Hala severek ve büyük bir heyecanla yapıyorum. Bu yüzden kendi işime dönmek istedim. Ekonomi muhabiri olmak çok güzel ve gazeteci olmak çok keyifliydi. Hala zaten kendi yazılarımızı yazarım. Bundan da çok büyük mutluluk duyarım. Basın yazılarını da kendim yazıyorum. Biz bir aile şirketiyiz ve biz evet nesiller arasında çatışmalar yaşandığı söylenir aile şirketlerinde. Özellikle hani Türkiye'de ikinci kuşaktan sonra devam etmeyeceği söylenir. Ancak ben kendimizden örnek vermek isterim. 44 yıllık bir şirketiz ve babam, ablam ve ben birlikte çalışıyoruz. Ancak bu sorunları yaşamıyoruz. Aksine daha fazla iletişim içindeyiz. Bir de belki de görev tanımlarımız tam olarak belli ve evet birbirimize danıştığımız noktalar oluyor ama hepimiz kendimiz karar veriyoruz. Bu çok önemli ve çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Ve babam aslında bizim her zaman için yol göstericimiz oldu. Her zaman onun deneyimleriyle yol aldık. Bu sebeple yani herhangi bir sıkıntı bugüne kadar bu kuşak çatışmasını yaşamadım diyebilirim. Belki de bilmiyorum nadir şirketlerden miyiz bu konuda ama herhangi bir kuşak çatışması yaşamadık. Bununla ilgili inşallah şu an benim iki tane evladım var. Bir oğlum, bir kızım var. Ablamın iki tane kızı var. İnşallah onlar üçüncü nesil olarak devam ettirirler şirketimizi. Dönüm noktam diyebileceğim bir gazeteye başlamaktı. Daha sonra gazeteden tekrar kendi işime geri dönmekti. Çünkü evet yazı yazmak ve gazeteci olmak da çok güzel bir meslekti. Orada bir dönüm noktam belki oldu. Sonrasında şu an için bu döneme gelecek olursam benim asıl dönüm noktam 2020'de Reis Bakliyat Köylerine başlamakla oldu. Çünkü ben hep pirinç, bakliyat, bulgur satıyoruz.
Ben pirinci, bakliyatı, bulguru çok iyi biliyorum diyordum. Her yönüyle biliyorum diyordum ama 2020 yılında Reis Bakliyat Köylerine başladığım zaman tarlaya gittim. Tarlada üretim yaptım. 2020'den beri tarlada üretim yapıyorum kadınlarımızla ve gençlerimizle birlikte. İşte o toprağın sevgisini asıl o zaman aldım ve asıl o zaman aslında evet ben gerçekten bakliyat üretiyorum ve bunu insanlarımıza ulaştırıyorum. Bunun keyfini aldım. Bu benim için çok büyük bir dönüm noktası oldu ve gerçekten sevdiğim işi yaptığımı o zaman bir kez daha anladım. Çünkü toprağı sevmek çok farklı bir şey ve o ürünü ektiğiniz zaman o ürünün yavaş yavaş büyüdüğünü görmek gerçekten çok çok farklı bir şey. O yüzden bu benim bir dönüm noktamdır diyebilirim. Kadın dediğimiz zaman tabii kendim de kadın olduğum için çok farklı duygular hissediyoruz hepimiz kadın olarak. Ben artık eşitliğin bir tartışma konusu olduğu bir dünya olmamalı diye düşünüyorum. Artık kadınların sadece güçlenmesine ne hak ne eşitlik, bunlar artık tartışılmamalı. Bunlar zaten halihazırda var olmalı. İnsanların, kadınların özellikle güçlenmesine odaklanmamız gerekiyor. Reis Gıda ile birlikte birçok şapkamız da var. O şapkalarda da tabii ki kadını ön plana çıkartacak çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Ki keza Reis Gıda'da da bakliyat köylerinde kadın ve gençlerimizle üretim yapıyorum. Şu anda da İstanbul Ticaret Borsası'nda meclis üyesiyim ve tek kadın meclis üyesiyim. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde Kadın Kurulu'nda yönetimdeyim. Aynı şekilde TOBB'a bağlı olarak İstanbul Kadın Girişimciler İcra Kurulu Başkan Yardımcısıyım ve buralarda kadınlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz tabii ki. Kadınlarımızla ilgili. En son Sürdürülebilir Markalar projemizi Yükselen Markalar projemizi gerçekleştirdik ve şu anda da 2012 yılında başlamış olan Sanayide Kadın Eli projesini ilk kez İstanbul'da gerçekleştiriyoruz. Şu an 15 ilde zaten yapılmıştı. Kütahya pilot ildi. Şu anda 15 ilde devam eden bir proje. Sanayide Kadın Eli, sanayide daha çok kadının var olması için çalışıyoruz ve bununla ilgili kadınların olması gereken kadınların her alanda olması gerektiğini aslında vurgu yapmaya çalışıyoruz. Bir tornacı bir kadınımız bile yetişebiliyor. O yüzden hani bugün tornacı bir kadınımız bile var. O yüzden çok kıymetli. Birçok işte üretim bölümünde, paketlemede ya da elemede, bunlarda hepsinde kadın üreticilerimiz de olabilir, kadınlarımız da olabilir. Bunları aslında göstermeye çalışıyoruz. Çünkü bazı bölümlerde hep deniyor ki bu erkeğin işi. Hayır, kadının da işi. Her işi kadın da erkek de yapabilir. Bunu göstermeye çalışıyoruz. Evet. Uluslararası Kadın Girişimcilik Ödülünü sürdürülebilir tarım ve demin anlattığım Reis Bakliyat Köylerindeki kadınlara yönelik yapmış olduğumuz çalışmalarla 10 Şubat Dünya Bakliyat Günü'nde aldık. IWEC 2017 yılından beri devam ediyor. IWEC Uluslararası Girişimcilik Platformu olarak 50 ülkenin ticaret odasının katılımıyla gerçekleşiyor. Bizler de İstanbul Ticaret Odamızla birlikte zaten bu çalışmaya katıldık ve orada Türkiye'den bu ödülü alan 3 kişiden biri. Ben aldım demeyeyim, tüm kadınlarımız adına aldık. Çünkü ben üreten kadınlarımla birlikte bir bütünüm. O yüzden ben üreten kadınlarım için aldım Yöresel kadınlarla birlikte aldım diyorum. Başarı merdivenin basamaklarını teker teker çıkmakla olur diyorum. O basamakları hızlı çıkmamamız gerekiyor. Ne kadar yavaş ve sindirerek çıkarsak o kadar başarıya ulaşırız. Ben üretimden başladım, paketlemeden başladım dedim. Evet, en aşağıdan başlayarak yavaş yavaş yukarı geldim. Bunu ben kendi isteğimle istedim. Benim gelişmem için bu yönde bir adım atmam gerektiğini düşündüm. Babam her zaman onu söyler. Daha der 5-6 yaşındaydım ama o zaman bile sürekli bir kendini sorgulama, sürekli ben bu olacağım derdi. O yüzden ben hep şu anı değil, geleceği de düşünerek hayatım boyunca hareket etmeye çalıştım. Şu anda yapmış olduğum çalışmalar da kendimiz için değil ya da sadece bu nesil için değil, gelecek nesilleri düşünerek. Çünkü bizim daha evlatlarımız var, torunlarımız olacak, daha birçok nesil bu topraklarda büyüyecek. O yüzden gıdada beslenmek vazgeçilmez bir öğe. O yüzden gıdamızın devamlılığını sağlamak, ben bunu yapmam gereken benim sorumluluğum, vicdani sorumluluğum olarak görüyorum. Sadece bir iş değil, vicdani sorumluluk ve gelecek nesiller için ben bunu yapmalıyım diyorum. O yüzden gelecek nesilleri de sağlıklı büyütebileceğim için çok mutluyum bu işi yaptığımdan dolayı.